Evet sevgili arkadaşlar, bölünebilme kurallarımız serisine hoş geldiniz. Bugün yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi üç ile bölünebilme kuralı. Her hafta bir bölünebilme kuralıyla devam ediyoruz. Şimdi yirmi üç ile bölünebilme kuralı diyor ki bir sayıyı on artı A B, on A artı B şeklinde yazıyoruz. Bu yazdığımız sayıda A'yı A artı B'yi yani birler basamağındaki sayıyı yedi ile çarpıyoruz. Çıkan sonuç yirmi üçün katıysa bu sayı yirmi üçe tam bölünebilir diyoruz. Örneğimiz, karşımızda iki tane örnek var. Bu iki örneğe bakalım. Şimdi bunu yazdık. Bu ne demek? iki yüz altmış demek. on çarpı yirmi altı artı sıfır. Yani demek istediğimiz şu. Burası bizim A'mız, burası bizim B'miz. Bakalım A artı yani yirmi altı artı yedi de yedi çarpı sıfır eşittir yirmi altı artı sıfır, cevap yirmi altı. E bu sayı yirmi üçe tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. Gitti. Attık çöpe. doksan iki sayısına bakalım. doksan iki sayısı nedir? doksan çarpı, şey, on çarpı dokuz. on çarpı dokuz artı iki. iki dediğimiz burası. Şimdi bakalım. on çarpı dokuz şeklinde yazdık. Burası A'mız, burası bizim B'miz. Bakalım. Yine A dediğimiz dokuz artı yedi çarpı ikiden dokuz artı on dört. dokuz ile on dörtü topladık yirmi üç. E yirmi üç yirmi üçün bir katı. Demek ki bu sayı yirmi üçe tam bölünür. Buraya bakalım. Burası da elli yedi çarpı on beş yüz yetmiş yapar. altı ile toplarsın, sıkıntı olmaz. on yazdım. Artı yedi çarpı altı eşittir. Burası kırk iki, on daha elli iki. elli iki yirmi üçe bölünür mü? Bölünmez. Gitti. Buraya bakalım. Burası da nedir? dokuz yüz, şey, doksan sekiz çarpı on, dokuz yüz seksen demek. dört ekleriz değil mi? O zaman doksan sekiz artı yedi çarpı dört değil mi? O da ne olur? doksan sekiz artı yirmi sekiz eşittir. Baktığımızda yüz on, yüz yirmi altı. Şimdi biliyoruz ki yüz yirmi altıyı bölmek sıkıntılı yaşanabilir. Aynı işlemi tekrar yapabilirsiniz. on iki çarpı on artı altı. A'mız on iki. on iki artı yedi çarpı altı eşittir. on iki artı kırk iki. Topladım elli dört. elli dört yirmi üçe bölünür mü? Bölünmez. O yüzden bu sayı da bölünmez. Buraya bakalım. Şurayı siliyorum.
Burada da beş yüz doksan altı çarpı on artı üç. Evet, beş yüz doksan altı artı yedi çarpı üçten beş yüz doksan altı artı yedi kere üç yirmi bir yapar. Buradaki sayımız ne olur? altı yüz on yedi. altı yüz on yedi sayısını bilemem. O yüzden devam edelim. Şimdi altı yüz on yedi ne yapıyoruz? altmış bir çarpı on artı yedi. altmış bir artı yedi çarpı yedi eşittir altmış bir artı kırk dokuz. Burada da yüz on sayısını bulurum. Ve yüz on sayısını yine bilemem. Bilemezsek. Tamam mı? yüz on sayısını yine bilemedik. O yüzden hemen şuraya tekrar devam edecek olursak yüz on demek on bir çarpı on artı sıfır demek. Bu da on bir artı yedi çarpı sıfırdan cevabımız on bir çıkar. on bir de yirmi üçe bölünmez. O yüzden gider. sekiz yüz yetmiş altıya bakalım. sekiz yüz yetmiş altıda sekiz yüz yetmiş altı eşittir seksen yedi çarpı on artı altıdır. seksen yedi artı yedi çarpı altı, seksen yedi artı kırk iki topladık yüz yirmi dokuz. yüz yirmi dokuzu buldum. Bu yüz yirmi dokuz yine bölünebileceğini bilmediğimiz için şurayı siliyorum. Sıkıntılı hesaplamamız lazım. yüz yirmi dokuz eşittir on iki çarpı on artı dokuz yazdık. on iki artı dokuz çarpı yedi, on iki artı altmış üç değil mi? Bu da nedir? yetmiş beş. Ve yetmiş beş de tabii ki de yirmi üçe bölünmez. O yüzden bu da bölünmedi. Evet, yirmi üçe bölünebilme kuralı bu şekilde. on A artı B şeklinde yazıyoruz. Sonra A artı yedi B yapıp yirmi üçün katıysa o sayı yirmi üçe tam bölünebilir. Bu videomuz da burada sona erdi. Bir sonraki video yirmi dörde bölünebilme kuralında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın.